Merhaba arkadaşlar, dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Olanlar yine bizi şaşırtmaya devam ediyor arkadaşlar. Ferit egosunun kurbanı olarak yine Seyran'dan ayrı kalacak. Bu ayrılık Ferit'i oldukça derinden etkileyecek. Fakat Ferit'in kendini düzeltmesi oldukça zaman alacak. Ferit Pelin'e aşık değil. Fakat terk edilmeyi kendine yediremediği için kaybedecek. Seyran ise tam her şey düzelirken yaşadığı hayal kırıklığıyla üzüntü içinde kalacak. Fakat olaylar kısa sürede düzelecek. Yeni bölümde yılbaşı yemeği düzenlenecek ve bütün aile bir arada olacak arkadaşlar. Video tahmin analizimiz bu kadar. Bir sonra video analizimizde buluşmak için hoşça kalın.